Bu Dark Wizard. Bu da Kara Büyücüler Köyü. Dark Wizard bu köyün lider ve yöneticisi. Bugün buraya sızıp Dark Wizard kaçıracağız. Neden mi? Çünkü aileme büyü yapıp onların ölmesine sebep oldu. Ah vallahi billahi geldim. Sanırım burası arkadaşlar. Evet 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 o kara büyücünün base'ine geldim. Ama ondan önce şöyle bir dikkatli olmam lazım. Yemek yemem lazım çünkü zombiler benim işimi bitirdi. Şuna bakın, üç kalbim var. Hayır, patlayacak, tamamdır tamamdır, kaçtım, süper, sorunumuz yok şu anda. Şimdi şöyle bir ilerleyelim ve bir bakalım içeride neler varmış. Vallahi billahi tam büyücü köyü arkadaşlar, şuna bakın. Şimdi ben bir gidelim. Aha orada birim var. Tolina yazıyor. Tolina'ymış buranın ismi. Tolina. Çok garip bir isim arkadaşlar. Tolina. Neyse tamam. Oha burada bayağı bir creeper var. Tamamdır arkadaşlar, yavaşça içeri doğru girebilirim. Lan orada, orada birileri var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar orada birileri var. Hemen F beşe basalım ve bir bakalım orada kimler varmış. Aa hiçbir şey gözükmüyor. Aha şurada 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 arkadaşlar tamam. Şöyle bir bakalım, pelerimi görmesinler de biraz öne çekileyim. Bir kişi var. Bu gecenin bu saatinde kim böyle uyanık lan? Bir dakika, bunlar deli yemin ederim. Kesin büyücülükle uğraşıyorlardır. Bir malzeme falan getirip götürüyorlardır. Bir dakika, buradan hemen bir surları çıkacağım arkadaşlar. Tamamdır. Koş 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 koş, tamamdır. Çıktık surlara. En üstüne çıkayım hatta buranın bir etrafı bir gözleyelim arkadaşlar. Şöyle bir F beşe basalım ve etrafa bakalım. Oğlum bu şehir ne kadar büyük ve uçarak gidiyorlar oğlum. Bunlar nasıl bir büyücü? Oha. Yok, süzülerek gidiyormuş, bir saniye. Aynen süzülüyormuş, tamam anladım anladım. Uçmuyormuş. Şimdi şöyle bir bakıyorum da. Tamam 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 tamam. Ben ne yapacağım biliyorum arkadaşlar. Bugün burayı ele geçirmek için buranın başındaki kara büyücü yani Dark Wizard'ı ka- <laughs> kaçıracağız. Ve buranın en güçlü, bu dünyanın en güçlü büyüsü olan yok etme büyüsünü kullanarak burayı yok edeceğiz arkadaşlar. Valla şu anda bunlar biliyor bu büyüyü ama şöyle bir şey var ki o büyüyü ezberlemek imkansız. O büyü iki üç sayfalık çok uzun bir büyü ve bu yüzden onu ezberlemek çok büyük bir ilim gerektiriyor. Biz o kitabı alacağız ve o büyüyü okuyup burayı yok edeceğiz arkadaşlar. Ama onun için de o buranın başındaki yani tam şu üstte oturan kişiye kaçırmamız lazım. Tamamdır, şöyle bir atlayalım buradan daha. Burada artık şehrin içine doğru yavaş yavaş girebiliriz. Normal bir yaşam gibi gözüküyor. Fakat evet burada mesela bir tane büyücü var. Tamam tamam tamam, sorun değil. Ben şuradan kapıyı açayım, gireyim şöyle şu base'e. Tamamdır, burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler yok. Umarım sesimi duymazlar burada. Vallahi çok korkuyorum. Bir dakika şöyle bakalım. Aha burada biri var. Bu arada arkadaşlar böyle bir krallık kuruyorum ben de S M P sunucumuza. O yüzden gidip ikinci kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz bundan. Tam olarak dört saat mi iki saat mi ne önce çok güzel bir S M P videosu yayınladım. Onu da izleyin lütfen. Ne ise şimdi buradan bir acilen çıkmam lazım. Şu anda bu domuzları besliyor arkadaşlar bu büyücü. Hemen hızlıca bir gidelim. Yine normal insan gibiler ama normal insan değiller. Vallahi çok garipler. Aa burada birisinin evi var. Bir bakalım bu büyük evde kim var acaba? Şöyle bir girelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Oo kapı açık buranın lan. Şöyle bir yavaş yavaş shift'e basarak bir bakalım ve tamam, burası büyücü odası arkadaşlar. İksir standı falan var. Burayı bir kapatalım şimdi. Burada tamam kıyafet yeri var. Televizyon yapmışlar. Televizyonun ne alaka ben çözemedim. Açılmıyor zaten. Şöyle bir üste doğru yavaş yavaş bir çıkalım arkadaşlar. Burada yatak odaları var sanırım.
Şöyle bir bakalım. Bu yatak odasında kimse yok gibi. Tamamdır ya, burada sorun yok. Burayı istediğimiz gibi açabiliriz. Tam burada bir tane de dolap var, okey. Bir tane masa var, kuru kafalar var. Ben bu kuru kafayı alırım bu arada arkadaş. Şöyle gelirim, bu kuru kafayı da takarım kafama. Pek fark olmadı. <laughs> Yani sadece maskem büyüdü. <laughs> Evet, benim kuru kafa. Şimdi şöyle buraya bakalım, bir de burada birisi var mı? Burada da birisi yok gibi gözüküyor. Tamamdır, girebiliriz şöyle. Ve varmış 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 birisi varmış. Bir dakika bir dakika, kalktı arkadaşlar, kalktı. Tamam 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 tamam, sorun yok sorun yok. Hemen evden çıkmam lazım, kaçmam lazım buradan. Bir dakika, şu karşıdaki eve gireceğim. Bakalım burada birisi var mıdır? Hadi hadi inşallah yoktur burada hiç kimse. Şöyle bir girelim arkadaşlar, burası daha korumalı, onu fark ettim. Tamam şöyle burayı, orada ay- ayak mı gördüm orada ben? Umarım ayak değildir o. Bir dakika çıkalım şöyle yavaş yavaş yukarı koy. Aa, orada bir var, vallahi billahi orada bir var. Bir dakika kaç. Kaç kaç. Tamamdır tamamdır, çok korkuyorum şu anda. Ah geliyor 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 geliyor. Hızlıca kaçmam lazım buradan. Bam bam bam, tamamdır. O zıpla zıpla kaçıyorum şu an. Tüm evlerde birileri vardır kesin. Orada birisi var. Bir saniye, ne yapacağım ben? Şuradan bir gideyim. Burayı kapatayım. Arkadaşlar ortaya doğru ilerliyorum ama ortaya doğru ilerledikçe tehlike artıyor. Çünkü daha çok insan var ortalarda. Tamam. Sorun yok sorun yok. Şimdi şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Hop kapa şuraları da. Hemen işimize koyulalım o zaman ve buraya girmeye çalışalım da oğlum burada biri var. Burada biri var. Şöyle bakalım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ee, arkadan arkadan dolaşarak bence buradan bir giriş yöntemi bulabilirim. Çünkü buraya basamam arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim. Koş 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 koş. Tamamdır. Bu pazarın arkasına girdim. Vallahi arkasını dönüyor. Çok korktum bir an arkadaşlar yakalanacağım diye. Bu arada siz de o sırada gidip like atıp abone unutmayın. Oh, orada biri var, orada biri var. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Kapı açma sesi geliyor çok fena. Kesin duydu ya. Belki burada eşya falan vardır. Şöyle bir buralara bir bakayım diyeceğim de orada birisi daha var bak. Oğlum görmüyorlar lan beni. Ha, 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 arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Burada solumda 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 solumda. Gitti mi? Gitmedi gitmedi. Hayır hayır, burada burada. O sağımdan sağımdan gitti, sağımdan sağımdan.
Hepsi.
Aa, e, çok yaşa. Allah kahretsin.
Sen de gör.
Allah kahretsin, bir dakika. Bir dakika bir dakika, kaç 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 kaç. Bir dakika oğlum oğlum fark etmedi. Salak fark etmedi, sen de gör dedi. Demek ki benim, benim, benim sesime benzeyen birisi var daha sanırım. Bir dakika koş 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 oğlum. Tamamdır tamamdır, kaçtım. Aa orada birisi daha var oğlum, bu ne, her yer dolu. Kaç kişi var lan bu sunucuda belli değil. yüz kişi vardır kesin burada yaşayan. Oğlum bu nasıl krallık ya. Bir dakika şöyle o zaman yukarı doğru çıkmaya başlayalım yavaştan. Ve onu kaçırmaya başladım. Dur nerede? Aa burada bir stop var. Oğlum oha. Çıktı gidiyor gidiyor. Tamam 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 sorun yok. Ortaya doğru tekrar bir ilerleyelim. Tamamdır. Okey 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 sorun yok şu anda. Şimdi kazarak arkadaşlar yerin altına oraya gideceğim de. Etrafta birisi yok değil mi? Tamamdır, birisi yok. Hemen şöyle bir kıralım buraları gene. Bam koyduk, tamamdır, süper süper süper. Biraz karanlık olacak, hatta şunu bir açayım arkadaşlar, siz de görebilin çünkü. Hop kır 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 kır, tamamdır. Artık o zaman yukarı çıkabiliriz. Şanslıyım, umarım kimse beni bulmaz. Bir dakika şöyle şurayı kırdık. Sonra buraya bam bam. Oh, biri var biri var biri var biri var. Tamam tamam sorun yok sorun yok sorun yok. Çıktı yukarı çıktı. Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Her an yukarıya yakalanabilirim şu anda. Çok korkuyorum. Ee, tamam tamam tamam. F beşe basarak gideceğim arkadaşlar. Yoksa beni görebilirler. Tamam burada kimse yok arkadaşlar. Süper, şöyle bir gidelim. Burada var mı biri? Aa burada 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 biri var. Tamamdır. İyi ki çıkmamışım arkadaşlar. Yukarı çıksaydım çünkü bu adamla karşılaşacaktım da. Şu anda her türlü bununla karşılaşacağım. Öyle bir şey var. Bir dakika dışarıya bakıyor arkadaşlar. Tam böyle dışarıya baktığında şöyle ben de Yukarı doğru çıkarım ve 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 tamamdır, çıktım çıktım, süper süper. Okey arkadaşlar, şimdi buraya bakalım. Aa, tamam, burada da bir şey yok arkadaşlar. Oo bir dakika, buraya git, tam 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 hazırladım. Şimdi şuraya bir bakalım, bu sefer hiç uğraşmayacağım. Aa burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var. Bu ne? Bu ne lan? Oh lan.
Kraliçem.
Lan ne alaka?
Ee, nasılsınız? Kraliçem.
Ha, ne oluyor oğlum?
Aa!
Ne oluyor lan? Allah Allah. Ne oldu bir anda öyle? Bir dakika, ben, ben bir buradan gidebilir miyim? Üste çıkayım ben buradan abla. Ee, e, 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 tamam tamam. Burada, burada bir büyücü var. Arkadaşlar, arkadaşlar Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Burada birisi var. Ee, e, e, arkadaşlar, arkadaşlar dur bir dakika, şöyle bir gideceğim. Ya dur, tamamdır, tamamdır, tamamdır. Oğlum çok korktum lan. Lan bir dakika, şu camı bir kıracağım. Böyle buradan tamam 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 buradan kaçabilirim. Tamamdır. Burada iki tane sandık var. Bu sandıkların içine bakacağım ama ondan önce bunların gitmesini bir beklemem lazım. Yoksa bunlar benim içimden geçecek arkadaşlar. Çok sıkıntı bir durumdayım şu anda. Buradan kurtulmam için aşağıdan like atın. Atın. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aşağı iniyorlar. Bir dakika, altıma edeceğim arkadaşlar. Gitti mi? Gitti gitti, tamamdır. Oo, şimdi buradan sandıklara bakabiliriz ve wow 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 wow. Sen ciddi olamazsın. Bir dakika, şu eşyalarımı bir atacağım. Burada bir sürü çünkü mükemmel eşyaları var. Yemeği bir atmam. Yemek kalsın. Yemek iyidir. Yemeği her zaman yiyebiliyoruz. Her düzeyde bu yemeği yiyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları bir koyduk, tamamdır. Şöyle dizelim bunları. Tamamdır arkadaşlar, bu sandıkta da varmış ve şu anda tüm bir set elde ettim. Bunun sayesinde istediğim her şeyi yapabilirim. Ama bunların ne alaka bu sete ihtiyaç duyuyordu oğlum bunları ben. Aa yanlışlıkla aldım. Bir dakika, şunu bir alayım da bari arkadaşlar, bir saniye şunları bir atmam lazım. Acaba ne kadar güçlüler? Bakın sessiz geziyorlar bu arada, onu fark ettim fark etmedim değil. Acaba ne kadar güçlüler? Çok merak ediyorum. Bir öğrenmek lazım ne kadar güçlü olduklarını arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir arkadaşlar şunu bir atmam lazım. Atamadım atamadım atamadım. Allah kahretsin. Neyse. Oha gene aldım. Aha, aşağı indim yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlışlıkla aşağı indim. Hay kafama benim var ya şimdi. Buradan nasıl çıkacağız tekrar yukarıya? Hadi bakalım. Evet. Bam bam yapalım şunu arkadaşlar. Buradan bir olmadı mı gene? Olmadı mı? Neyse. Şöyle yapacağım. O en üst kattaki şeyi görememiştim. Onu almam lazım. Ender incisiyle direkt alabilirim aslında. Şöyle bir atayım şunu. Ve gittim. Tamamdır, süper. En üst kattayım şimdi gene. Tamamdır. Okey. Bunu da şöyle yapmam lazım ama. Şimdi böyle biraz indirdim. Bam bam. Allah kahretsin, dur. Dur dur. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir sesler geldi oradan. Bir şeyler oldu. Bir dakika, şunları bir trolleyeceğim biraz arkadaşlar. Ne olduğunu şaşırsınlar. <laughs> Ha, ha şaşırdılar şaşırdılar. Bak bak. Bak baba al al. Tamam al. Oğlum çok çok garip şu an. Neyse neyse neyse. Şimdi bu en üst kata çıkmanın bir yolu yok. Nasıl yapacağım? O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Her, her türlü buradan çıkacağız. Şöyle bir çıkalım tekrardan, bu üste ışınlanalım. Ve ardından buraya girip buraya gelelim ve direkt üste gidelim. Bakalım burada ne yazıyor. Yüzden tutan alevin altın adına kudret. Oo dur dur bunu okumayayım arkadaşlar. Bu Büyü sanırım. Aynen büyü. Bu büyücü yalnızca bu büyü yalnızca antik bir büyücü yapabilir diyor. Bir saniye. Aa, anladım. Patlatma büyüsü mü? Oğlum bu büyü kullanarak burayı yok edebilirim ama antik bir büyücü yapabilir diyor. Antik büyücü sadece o büyücü olduğuna göre arkadaşlar hedef tekrardan belli oldu. Gideceğiz, o büyücü kaçıracağız ama nasıl kaçırabiliriz bir saniye. Nasıl kaçırabiliriz onu bir e, çözmemiz lazım. Buradan bir gidelim. Buradan bir gidelim vallahi billahi şu anda. Yoksa ben şey yapacağım. Öleceğim. Buradan bir yok alalım gidelim arkadaşlar. Ardından buraya geri dönüp o büyücünün işini bitirelim, kaçıralım. Ama nasıl kaçırabilirim? Bu şu an benim almıyor. Bir tane katını aslında tuzağa dönüştürebilirim. Bu büyücüler neye karşı duyarlı? Biz sunucular neye karşı duyarlıydık? Güçlerimizin harcanmasına karşı. Manamızın harcanması. Aynen. Manamız bittiği zaman arkadaşlar gücümüzü kullanamıyorduk. O zaman şöyle yapacağız. Kendimi asla böyle hiçbir şey geçirmeyen bir tane kafese hapsedeceğim. Ve bunun mana kullanmasını sağlayacağım. Ardından bu mana kullandıktan sonra arkadaşlar onu hapsedeceğim. Çünkü manasının dolması yavaş sürecek. Ve obsidyenden bir yere hapsettikten sonra oradan kaçamayacağı için, hiçbir türlü eşyası olmayacağı için büyüyü yaptırabileceğim. Çok mantıklı. Vallahi billahi çok mantıklı, çok akıllıyım ben. O zaman şimdi hemen başlıyoruz bunu yapmaya. Ama ondan önce Allah kahretsin, sen ciddi olamazsın. Orada birisinin kafasını mı gördüm? Aa, birisi beni izliyormuş. Ne yapacağımı biliyorum ama ben. Şimdi şunu şunu açacağım. Merhabalar. Merhabalar, sen ne aklı beni izlersin lan he? Söyle büyücü.
Bir dakika açıklayabilirim.
Dur dur dur.
Ee,
Aşk dur. Nereye gidiyorsun? Oğlum gel lan buraya. Oğlum gel. Gitti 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 gitti. Vallahi billahi gitti. Oğlum ikisini de öldüreceğim lan. Oğlum hepinizi öldüreceğim.
hayır.
Oğlum benim de canım gitti bak. Al vurdum.
Bir dakika dur dur.
Söyle söyle söyle. Niye izliyorsun? Benim he?
Dur dur dur.
Ben kimi biliyor musun sen?
Se- seni sabahtan beri izliyorum. N- Ne yaptıklarını biliyorum.
Ne yapmışım söyle. Ne yapmışım söyle. on saniyen var, on. Bak ölmedin.
Kraliç, kraliçenin girdiği yere kitabı okudun.
Ona aa, sen ciddi misin?
Oradaki. Antik, antik büyücünün yazdığı kitabı okudun.
Bak bunun bununla vurmama rağmen ölmedin. Seni bir şey koruyor değil mi? Ne koruyor seni söyle. Ne koruyor?
Sen bizi kolay kolay öldüremezsin abi.
Ne koruyor?
Sen bizi kolay kolay öldüremezsin.
Ne koruyor oğlum? Konuş.
Beni öldürürsen söyleyemem ki bunu. Aha.
Konuş konuş söyle söyle.
Adem.
Söylesene.
Bunu söylemeyeceğim sana.
Söylesene. Söyle.
Öldüremezsin beni.
Oğlum. Oğlum ben sana ne diyorum bak. Ben sana ne diyorum? Söyleyeceksin.
O antik büyücünün kitabını okudun aslında öğrenmen gerekiyordu.
Hı? Hı? Nasıl? Antik büyücü kitabında hiçbir şey yazmıyor onunla alakalı. Okumadım.
E sen anlamazsın. Büyücü değilsin çünkü.
Ha öyle mi? Bak.
Evet öyle.
Sana şunu demek istiyorum. Sen oğlum bak.
Tamam tamam dur dur.
Öleceksin.
Tamam bir dakika beni öldürme ama sana söyleyeceğim.
Öleceksin. Ha, söyle söyle.
Bizim ne koruduğunu.
Söyle.
Bizim bir kraliçemiz var. Bütün gücümüzü ondan kazanıyoruz.
Evet.
Bu, bu kalenin altında bir tane büyük bir çekirdek var. O çekirdekten bütün gücümüzü kazanıyoruz.
He öyle mi? Tamam peki o zaman gidiyorum. Seni rahat bıraktım.
Evet.
Dermişim. Ben seni rahat bırakır mıyım lan?
Ah,
He? Gel bakayım gel.
o çekirdeği patlatmadan beni öldüremezsin Adem.
Sen nasıl öldüremem? Nasıl öldüremem?
Öldüremezsin.
Gel buraya.
Bak.
İşe yaramıyor işte Adem, anla bunu.
Nasıl işe yaramıyor? İşe yarayacak.
Yaramayacak Adem. İstediğin kadar dene.
İddiasına var mısın?
Her türlü varım. O çekirdeği patlatmadan beni öldüremez.
O zaman ben ne dövüş? He?
Gel buraya.
Canın azalacak. Her türlü canın azalacak. Vur bakayım bana, vur. Vur vur, elini korkak dışına vur bakayım. Vur. Oh, ah, ah, ne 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 ne?
Al sana.
Oğlum kaç kaç vuruyor la bu? Arkadaşlar.
Öldüremezsin beni.
Ya nasıl öldüremem? Oğlum bir dakika, ben ben pes ediyorum. Tamam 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 tamam. Şöyle bir anlaşma yapalım. Tamam mı? Son şansını deniyorum. Ve bam! O öldü lan. Öldü. Vallahi billahi öldü. Vallahi billahi öldü. Bir dakika, tamam tamam tamam, süper arkadaşlar. Şimdi bizim bir, bir, bir T N T yapmam lazım benim. Bir dakika, T N T'ler toplamam lazım benim. Hemen bir T N T yapayım arkadaşlar. Bayağı bir altmış dört tane falan. Sonra da o altındaki dediği çekirdeği bir patlatmaya bir bakayım. Neresiymiş, neymiş, ne değilmiş. Bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda tam tamına tam tamına altmış dört tane T N T yaptım. Bence bu kadar yeterli olur. Şimdi hemen bir tane de altı elma yiyeyim arkadaşlar. Çünkü etrafta bir tane daha bir şey gelirse direkt öldürebileyim. Şimdi buradan direkt aşağı ineceğiz. Bakalım burada bir şey var mıdır yoksa beni tuzağa mı düşürüyorlar? Çok meraklıyım şu anda. Vallahi billahi çok meraklıyım. Acaba tuzağa mı düşürüleceğim? Bence tuzağa düşürüleceğim. Tuzak yok değil, değil. Vallahi billahi çekirdek varmış lan burada. Ana ölmekten korktu mu cidden o? Oha, burada çok fazla creeper var bir de, bir saniye bir saniye creeper falan var burada çok fazla. Ben dikkatli bir şekilde yukarı doğru çıkalım, çok dikkatli olmasa da. Şimdi burayı patlatacağız. Bakalım bura patladığı zaman acaba onların gücü sıfırlanacak mı, ne olacak? Şimdi hızlı bir şekilde al, koy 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 şunları koy, tamamdır. Şimdi bunu geliyorum ve çakıyorum. Tamamdır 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 ve çıktım. Hadi bakayım, patlıyor mu? Patladı. Oh. Oh, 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 oh. Şu an sesler geliyordu. Üstte hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu benim açımdan çok iyi oldu. <gasps> Burası yok olmuş lan ana. Aşırı iyi arkadaşlar. Şuraya bakın, yok ettim şu anda. Bu çekirdek yok oldu. Mükemmel. Şu anda güçleri yok olmuş olması lazım. Lan sen, senin de mi gücün yok oldu? Gerizekalı. Geber lan. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde çıkalım ve bir bakalım ne yapıyorlar acaba. Aha, altında biri var. Oo, çekirdek yazısı geldi. Bir saniye bir saniye. Oğlum hepsi hasar mı alıyor lan bir saniye. Oha, harbiden hepsi hasar alıyor şu anda. Hemen buraya bir çıkalım ve burada. Aa, merhaba kara büyücü.
Çekirdek yok edildiği için seni öldüremiyorum.
Oo, tabii ki öldüremezsin lan. Büyü de kullanamıyorsun değil mi? Geçti büyüleri falan. Tabii ki kullanamazsın. Şimdi üstteki büyüyü de bulamadın zaten. Beni öldürmek için o büyü en lazım olan büyü de büyük ihtimalle. Şimdi o büyü bende bu arada, onu söyleyeyim. Ben bir alttakileri öldüreyim geleceğim. Seninle ilgileneceğim hemen bir saniye. Hatta şöyle yapalım. Geç şöyle geç. Yarım kalp canın vardır senin de. Geç şöyle. Geç geç geç. Geç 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 geç. Tamamdır. Sen burada bir biraz bekle beni. Şimdi arkadaşlar şuradan uçalım ve beyler.
Lan.
Büyücüler. Ne habersiniz lan büyücüler he?
<laughs>
Hepsi zehirlenmiş arkadaşlar, ezikler yemin ederim. Bir saniye şuradan bir zırhımı hemen değiştirmem lazım. Hop. İlkini bir yok edelim. Bam. Hı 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 hı. Ne oldu? Ye- yemek yiyorsun değil mi? Yemek ye zaten, anca yemek ye. Bak dur dur dur. Bam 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 ve geberdi. Tamamdır tamamdır. İyi ki geberdi arkadaşlar. Bak öksürüyor öksürüyor. Yok alacaksınız oğlum hepiniz. Bam. Birisi daha geberdi. Dur vuramadım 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 vuramadım. Ve vuramadım gene. Tamamdır, sorunumuz yok.
Tamam, tamamdır. Hayır, hayır. Bam. Vuramadım gene. Tamam, sorun değil ve bam diye vurdum. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar ve bam. Bir saniye, bunu bununla değiştirmem lazım çünkü ikisi farklı şeyler arkadaşlar. Birisi daha yüksek zıplatırken birisi çok... Oha, tek at. Oha. Bunu da şimdi gebertip ve hepsinin işini bitirmiş olacağım bunu da geberttikten sonra. Bam ve bam. Hop. Oha, eşyaları saçıldı. O ne oldu lan öyle eşyalarına? Bir saniye. Şimdi gel.
Adem, A- Adem dur dur Adem dur dur. Adem dur dur. Bir, bir dakika bir şey diyeceğim Adem. Adem dur. Adem. Ee,
Sen benim için nereden biliyorsun?
büyü kullanamıyormuşum ya.
Sen benim için nereden biliyorsun?
Ee, e, büyü. Zihnim. A, e, A! Hayır.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel.
Kraliçem kurtarın beni.
Sen de beni takip ettin değil mi? Oho, eşyaları bunu da saçıldı lan. Oha, tekrar geldiler arkadaşlar, bir saniye. Bam. Geberteceğim oğlum, hepinizi geberteceğim. Hepinizi. Geberdi bir. Bam. Bam. Vay, vuramadım. Arkadaşlar bir bug var şu anda oyunda ve vurmamamı sağlıyor. Envanterimi değiştiremiyorum. Bam. Geberdi. iki. Bam. Bam. Vurdum. Totem patladı. Tamam. Oy. Eşyaları dağılıyor ya arkadaşlar. Aşırı iyi gözüküyor. Oha, üstlerinde bir şeyler çıkıyor oğlum, bu ne? Bu da öldü. Son olarak bu ve bunu da öldürerek işi bitiriyoruz. Nerede bu? Nerede bu? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ve bam. Bam. Yok ettim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir buraya tekrardan bir gelelim. Açtım. Gel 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 gel. Hey, gel bakayım. Şimdi al şu filtreyi. Al şu filtreyi. Hızlı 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 al şunu da. Al şunu da. Giy hızlı giy. Filtreyi giy. Gel yanıma doğru. Uç. Gelmezse ölürsün. Onu söyleyeyim. Zaten güçlerin yok şu anda. Yanıma doğru gel. Gel gel, gel. Buraya geç. Geç şimdi. Tam buraya geç. Heh, tamamdır. Şimdi tekrardan bir şuraya bir geç bakayım sen bir gel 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 gel. Şuraya bir geç. Şöyle gel. Geç. Bunu artık içinden mi okuyorsun? Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel. Nasıl yapıyorsan büyüyü oku bakayım, patlatacaksın. Patlatmazsan zaten kendine patlarsın. Yanındayım çünkü. Hadi oku. Oku onu. Oku şuraya bakarak. Oku. Oku şuraya bakarak. Şuraya bakarak. Şuraya bakarak. Hey. Şuraya bakarak. Şuraya. Bak oraya. Heh, tamam tamam. Bakmak da istemiyor. Tabii kendi yeri patlayacak ya. Tamam. Hadi sene la. Hadi sene la. Hadi lan. Oğlum. Benim seni mi bekleyeceğim? Büyücüye bak ya. Kara büyücüymüş. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler olmaya başladı. Arkadaşlar ne oluyor? Oğlum ne oldu? Bir anda patladı lan, ne oluyor? Ne oluyor? Bir daha patladı. Bir dakika bir dakika, canım gidiyor. Ne oluyor oğlum? Bir saniye, yanmaya başladı şuralar. Lan ne yaptın sen? Oha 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 oha, bir sürü patlamalar olmaya başladı. Bir dakika, üste çıkıp bakmam lazım. Benim üste çıkıp acilen bakmam lazım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ne? Ne, bir anda patlamaya başladı ve şu an patlamaya bakın. Oh, öleceğim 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 öleceğim. Buraya kaç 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 kaç, bir kalbim kaldı lan. Lan bir kalbim kaldı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum patlamış buralar full. Bir dakika şuraya bakın. Bir dakika, çık çık çık, tamamdır. Çıktık. Oğlum şuranın patlamalarına bakın. Oha yeter lan, yapma da. Bu ne, bu kadar patladı. Aa, aa, ölmüş zaten. O patlamanın etkisiyle ölmüş zaten. Oha sen ciddi olamazsın. E büyücü de öldü. Ya da kaçtı mı? Kaçmış da olabilir bak arkadaşlar, olabilir. Her şey olabilir şu anda. Belli değil. Neyse şöyle bir gidelim bakalım bir bu ne oluyor, yanıyor şu anda. Ve büyü işe yaradı. İnanılmaz işe yaradı hem de kaçırdım.
İstediğim her şeyi yaptım ve burayı yok ettim be. Şimdi şöyle bir bakalım etrafına. Mükemmel. Yok etme büyüsü uygulandı diyor. Bitti büyü. Vallahi şu anda her yer yok oldu. Aşırı iyi. Arkadaşlar oha, bir dakika şu duvarlara bakın. Sıfırlandı duvarlar lan. Duvarların hepsi mi odundan yapılmış? Bir dakika şöyle bir uçalım arkadaşlar gene. Tamamdır. Oha vallahi billahi her yer yok olmuş. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliriz. Eğer ki daha çok böyle büyücülerle alakalı video istemek izlemek istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Üstteki videodan diğer S M P videolarını izleyebilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüş görüşürüz ve bye bye.